Fahriye Hanım, öncelikle sizden başlayalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Fahriye Kalan Macit, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Mühendis Tek-Sen Enerji Sendikası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Siz Çisem Hanım.
Merhabalar, ismim Çisem Neval İnci, jeoloji mühendisiyim. Mühendis Tek-Sen Enerji Sendikası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Dilerseniz hiç bekletmeden sorularımıza geçelim. Sendika kurma fikri nasıl ortaya çıktı?
Mühendis, şehir plancıları ve diğer teknik e, hizmet çalışanları mevcut sendikalar tarafından görmezden gelinince biz de haklarımızı savunmak için çeşitli mecralarda girişimlere başvurduk. Belli bir noktaya kadar gelip sesimizi duyurmaya çalışsak da bu girişimlere nihai bir amaca ulaşamadık. Baktık ki aldığımız eğitim, üstlendiğimiz sorumluluk, e, verdiğimiz emekler karşılıksız kalıyor. Geldiğimiz noktada umutsuzluğa kapılmayıp kendi haklarımızı kendimiz aramak için yola çıkalım dedik ve hep beraber Mühendis Tek-Sen Enerji Sendikası'nı kurma kararı aldık.
Yapamazsınız diyenler olmuştur.
Çok çok fazla oldu gerçekten. Ee, diğer sendikalardan çok fazla yapamazsınız, yapmayın, kurmayın, kursanız da üye toplayamazsınız diyenler oldu. Ee, bizim sendika kurmamızı bir bölünme olarak nitelendirdiler. Bu tür söylemler de bize doğru yolda olduğumuzu gösterdi. Anladık ki bizim haklarımızı bizden başka kimse savunamaz.
Peki gerçekten bölüyor musunuz?
Hayır, aksine birleştiriyoruz. Mevcut sendikalar içerisinde dağınıktık ve gücümüzü gösteremiyorduk. Artık tüm teknik hizmetler çalışanlarını tek bir çatı altında büyük bir güç haline getiriyoruz.
Neyi hedefleyerek bu yola çıktınız?
Enerji, Sanayi ve Madencilik Hizmet Kolu'nda görev yapan kamu personellerinin hak ve itibarlarının korunup iyileştirilmesi ana hedefimiz. Ve bu kazanacak hakların da emekliliğe yansıtılmasını istiyoruz. Bahsettiğimiz iyileştirmeler için öncelikle yapılması gereken işler var tabii ki. Hedeflerimizden biri meslek kanunu. Meslek kanunumuz yok. İçi dolu, amaca hizmet eden bir meslek kanunumuzun olması gerekiyor. Başka bir isteğimiz de her kurumda eşit şartlar ve güvence altında çalışabilmek. Kurumların işleyişleri birbirinden çok farklı. Ki kendi meslek grubumuz içinde dahi e, denklik sağlanamıyor. Daha iyi çalışma koşulları, mesleki gelişim, güçlü dayanışma, maaşlarda iyileştirme dışında teknik sorumluluk tazminatı gibi yeni bir ödeme kalemini hedefliyoruz.
Eski mevcut sendikalarınız içerisinde hedeflere ulaşmayı düşündünüz mü?
Mevcut sendikaların yönetimi ayrı ayrı siyasi kimliklere bürünmüş ve e, teknik hizmet sınıfı için hiçbir şey yapmamaya söz vermişler gibi. Zaten o sendikalar bizi bir adım öteye götürebilselerdi veya bunun için e, gerçekten çabaladıklarını biz hissetseydik, biz Mühendis Tek-Sen Enerji'yi kurma mecburiyeti hissetmezdik.
Adında neden mühendis var?
Bizler sosyal medya üzerinden birbirini bulmuş ve WhatsApp üzerinde iletişime geçmiş olan meslektaşlarız. Ee, isim konusu konuşulurken en çok Mühendis Tek-Sen Enerji ve Teksen Enerji isimleri teklif edildi. Daha sonra demokratik bir anketle isim belirlendi. İsminde mühendis geçmesinin istenmesinin en önemli sebebi genel idari hizmetler sınıfında çalışan mühendis arkadaşlarımızın sayısı çok fazla. Eğer ismimiz Teksen Enerji olsaydı genel idari hizmetler sınıfını kapsamıyor olacaktı. Zaten Mühendis Tek-Sen Enerji sendika ismimizin kısaltması.
O zaman tüzükte yazan isim farklı.
Evet, tüzükte sendikamızın adı Mühendis Teknik Hizmetler ve Diğer Enerji Sanayi ve Madencilik Hizmetleri Sendikası olarak geçiyor. Tam adımız bu şekilde.
Teknik hizmet sınıfı olmayan üye olamıyor mu?
Kanunen bize enerji, sanayi, madencilik hizmet kolunda çalışan tüm kamu personelleri üye olabilirler.
Yönetimde olmak için teknik hizmet sınıfından olmak şart mı? Şartsa neden?
Genel Yönetim Kurulu yedi kişiden oluşuyor. Bunlardan en az dördü yüksek mühendis, mühendis, en çok ikisi mimar, yüksek mimar, iç mimar, şehir plancısı, peyzaj mimarı, bölge plancıları. En çok bir tane de diğer teknik hizmet e, sınıfı çalışanlar oluyor. Neden şart diye sormuştunuz. Biz meslek grubu sendikasıyız. Dolayısıyla bizi ancak meslektaşlarımızdan oluşan bir yönetim temsil edebilir.
Klasik sendikacılık yapmıyoruz diyorsunuz. Klasik sendikacılıktan farkınız nedir?
Herhangi bir siyasi partinin bahçesi olma, başka bir oluşumun ardına sığınma, başkanların, başkanların ve yönetimin e, huzur hakkı adı altında sendika aidatlarını keyfi harcaması, seçilen başkanın koltuğunu bırakmamak için her dönem aday olabilmesi, e, meslek grubumuzdan uzak yönetim ekibi, meclise girip sadece boy boy fotoğraf çekilip mesleki, meslek iyileştirmesiyle ilgili konuları hiç konuşmamak, hiç açmamak, e, toplu pazarlıklarda mücadele etmemek, bunlar bizde yok. Peki ne var? Siyaset, siyaset üstü sendikacılık anlayışı, etik değerlere saygı, mesleki sorunları bilen, çözüm odaklı dürüst yönetim, aidatları sadece üyelerin refahı ve kazanımları için harcama, yönetim ve idare işlerini de üyelerle paylaşma sözümüz var.
Siyasi bir dayanağınız var mı?
Bizim hiçbir siyasi parti veya oluşumla ilişkimiz yok. Tüm gücümüz üyelerimiz.
Üyelerinize hukuki destek verebiliyor musunuz?
Hem sendika yönetimi ve üyeler arasındaki çözüm sisteminin işleyişi için hem de üyelerin iş yerlerinde yaşayabileceği mobbing ve idari soruşturmalar, disiplin cezaları, şikayet istemleri, atama, yer değiştirme sorunları, mali kayıpların giderilmesi istemleri gibi kamu görevinden kaynaklı yaşanabilecekleri sorunlarla ilgili destek veriyoruz. Konusunda uzman, oldukça profesyonel çalışan bir hukuk bürosuyla anlaşmamız var.
Neden Mühendis Tek-Sen adıyla başlayan birden çok sendika kuruldu?
Bu soru çok soruluyor. Ee, gönül isterdi ki yine aynı birliktelikte tek bir sendika kurabilelim. Ee, ancak mevzuat gereği çalıştığımız hizmet kollarına göre sendikalaşabiliyoruz. Bizlerin arasında örnek veriyorum enerji, sanayi, madencilik alanında çalışan da var. Bakanlıklarda, Sayıştay, Danıştay'da, sağlıkta, tarımda, ulaştırmada, karayollarında, belediyelerde, Diyanet'te, Kültür Bakanlığı'nda çalışan da var. Yani aslında her kurumda varız. Teknik hizmet sınıfının yaptığı işler her yerde her an gördüğümüz ve toplumun refahının korunup geliştirilmesi için çok kıymetli hizmetlerdir.
Konfederasyon olmayı düşünüyor musunuz?
Biz tüm hizmet kolları ile oluşumun başından beri birlik ve beraberlikle birbirimize destek olarak ilerliyoruz. Henüz bir konfederasyon çatısı altında birleşmedik. Tüm mühendis Tek-Sen sendikaları çok yeni kuruldu. Kurulumu tamamlanmamış olan hizmet kollarımız da var. Teşkilatlanmalar tamamlanıp konfederasyon olma yolunda yeterlilikler sağlandığında bu konu gündeme gelecektir.
Kamuda çalışan teknik personellerin sayısı belli. Hepsi üyeniz olsa bile yetkili sendika olma şansınız zor görünüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizler üye sayımızın hangi seviyelere ulaşabileceğinin farkındayız. Çünkü bizler teknik personeliz. Bizim mesleğimizi icra ederken yaptığımız hesaplamaların yanında bu hesap bizim için gayet basit. Biz teknik personeller bir olarak niceliğin değil, niteliğin daha etkili olduğunu herkese göstereceğiz.
Meslek grubunuzla ilgili üç olumsuz eleştiri okuyacağım. Cevaplarınızı merak ediyorum. bir. Doktorlar on yıl okuyor, mühendisler dört yıl okuyup dengi mesleklerimizle uyumlu, adil ücret istiyoruz diyorlar.
Evet, doktorlar altı yıl okuyor. Uzman doktorlar on yıl okuyor. Aldıkları maaşı da sonuna kadar hak ettiklerini düşünüyoruz. Bizim de hazırlık artı dört yıl lisans, iki yıl yüksek lisans, dört yıl doktora yapan teknik e, hizmet sınıfı personelimiz var. on bir yıl eder. on bir yıl okuyup sorumluluğumuz altında çalışan işçiden çok daha azaldığımız oluyor. Her mesleğin kendince dinamikleri, riskleri farklıdır. Biz sadece kendi meslek sınıfımızda adil ücret almadığımızı düşünüyoruz.
Haklarını alma konusunda en pasif meslek grubu. Arada bir tweet atıyorlar ama birlikte hareket edemiyorlar.
Bu eleştiriyi anlayabiliyoruz. Zaten sendika fikrinin ortaya çıkmasının ana sebeplerinden biri bizlerin de aynı eleştiriyi yapmış olmamız. Sadece tweet atmayı sendikacılık sananlardan değiliz. Dediğimiz gibi artık birleştik, çok hızlı büyüyoruz ve mesleğimizin geleceği için umut verici gelişmeler içerisindeyiz.
Ne kadar önemli işler yapsalar da bu meslek grubunun kendi özgüveni yok.
Bunu genelleyemeyiz. Ama evet, maalesef mevcut düzende hak ve itibarımızın yok olmasıyla birçok meslektaşımızda özgüven kaybı oluştu. Ee, Mühendis Tek-Sen Enerji üyeleri bunu aştı. Şu an inanılmaz bir sinerji ve güçlü bir duruş var. Sendika olarak uzun süreli reklam ve tanıtım propagandaları yapacağız. Mesleğimizin sorunlarını paylaşmak ve çözmek için çalıştaylar ve eğitimler gerçekleştireceğiz. Bu çalışmalar ile bahsettiğimiz meslektaşlarımıza da ulaşıp ne kadar değerli, ne kadar kıymetli işler yaptıklarını onlara ve tüm ülkeye hatırlatmış olacağız.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Birlikte daha güçlüyüz.
Gelin kendi sendikanıza üye olun.